İş yerinde yine mesaiye kalmıştım. Ofisteki son ışıklar da teker teker sönmüş, devasa koridorlar derin bir sessizliğe gömülmüştü. Saat gece yarısını çoktan geçmişti. Nihayet masamı toplayıp çantamı sırtlandım ve binanın o soğuk, ıssız garajına inmek için yola koyuldum. Asansör katları gıcırdayarak ve yavaşça inerken içimde adını koyamadığım garip bir huzursuzluk vardı. Herhalde yorgunluktandır diye düşündüm. Ama bu his, mideme oturan o tuhaf ağırlık pek de yorgunluğa benzemiyordu. Asansörün kapısı aralandığında garajın loş, sarı ışıkları altında tek başına duran arabamı gördüm. İçimde anlamsız bir acele vardı. Sanki bir an önce oradan uzaklaşmam gerekiyormuş gibi adımlarımı hızlandırdım. Beton zeminde yankılanan ayak seslerimden başka ses yoktu. Tam arabanın kapısını açmak için anahtarıma uzanmıştım ki yukarıdan, yani benim geldiğim kattan başka ayak sesleri duydum. Ama bunlar benimkiler gibi değildi. Sert, telaşlı ve sanki bir şeyden kaçıyormuş gibiydi. Ardından gelen sesle kanım dondu. Kesik, boğuk, insan sesi mi yoksa bir hayvanın hırıltısı mı olduğunu anlayamadığım bir çığlık. Garajın soğuk duvarlarında yankılandı ve anında kesildi. Olduğum yerde kala kaldım. Kalbim göğüs kafesimi dövüyordu. Kendi kendime ne oluyor yukarıda dedim. Korku ve merak arasında gidip geliyordum. Sesin geldiği yöne doğru, yani acil çıkış merdivenlerinin olduğu tarafa doğru yavaşça yürümeye başladım. Garajın o köşesi zifiri karanlıktı. Cep telefonumun fenerini açtım. Titreyen ışık huzmesi soğuk betonu tararken yerde bir şey parladı. Yaklaştım. Bir kadın ayakkabısıydı, topuğu kırılmış, öylece duruyordu. Hemen yanında ise ekranı çatlamış bir telefon yerdeydi. Ekranda tekrar tekrar oynatılan bozuk bir ses kaydı vardı. Cızırtıların arasından zar zor seçilen bir fısıltı duyuluyordu. "Garajda biri var, yardım et." Kanım çekilmişti. Nefesim kesildi. İşte tam o anda hemen arkamda bir gölge belirdiğini hissettim. Biri vardı. Aniden arkamı döndüm ama kimse yoktu. Sadece boşluk. Fakat hava değişmişti. Daha da soğumuştu. Sanki birisi tam ensemde, çok ama çok yakınımda nefes alıp veriyordu. Sonra o fısıltıyı duydum. Buz gibi bir ses kulağımın dibinde. "Sen de geldin." Daha ne olduğunu anlayamadan garajın bütün ışıkları aynı anda uğultuyla söndü. Zifiri karanlığın içinde kaldım ve o an anladım ki ben artık yalnız değildim.